Selamünaleyküm. Evet efendim, yaylalar. Yaylalar. Gürcistan yaylaları. Evet, Gürcistan yaylaları. At. Tavuklar, gazlar, atlar. Bol oksijen. Ahır. Yaylanın tam ortasında. Ruslar zamanında yapmış işte. Şimdi inekler almaya gidiyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Taşların üstünde kına yapıyorduk Mehmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ellerimize kına koyuyorduk. Kıpkırmızı oluyordu.
Öyle mi?
Evet.
Zeynel Abidin sen de mi öyle yapıyordun?
Evet.
Bundan 20 sene önce öyle mi? Allah Allah.
Ben gençliğimde yapardım yani. 15 yaşında taşta değil. 15 yok, 11 13.
Evet. Dağlara çıkıyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle. Videoyu kimin çektiğini görün efendim. Bizim bir sarf ettiğimiz emek var elhamdülillah. Bir dakika seni kucağıma alacağım. Orada ahır var. Oo, uçurum buralar. Ha. Bol oksijen. Dur ben uçuruma doğru gidiyorum. Evet. Ha. İnekler var burada. Gürcistan dağları, yaylaları. Çok güzel. Bol oksijen. Bugün burada kalmayı düşünüyoruz. İnşallah. Öğle vakti geldi. Öğle namazımızı kıldık. İkindi namazımızı kıldık. Şimdi bir saat sonra akşam namazımızı kılarız. Ondan sonra inşallah yatsı namazımızı kılarız. Sabah namazımızı kılarız. Buranın ozon havası, oksijeni çok bol. Elhamdülillah. Sonra Tiflis'e doğru devam ederiz. İnşallah.